Herkese merhaba. Ben Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi Kaan Çatal. Hukuk, bireylerin bireylerle, bireylerin devletlerle ve devletlerin birbiriyle olan ilişkilerini düzenleyen kurallar bütünüdür. Hukukçular ise bu kurallar bütününün uygulayıcıları ve uygulatıcılarıdır. Hukuk fakültelerinin kuruluş amacı ise toplumsal kamu düzenini sağlayabilmek adına hukuk nosyonuna sahip bireyler yetiştirmektir. Necmettin Erbakan Üniversitesi Hukuk Fakültesi, Meram Yeniyol bölgesinde Ahmet Keleşoğlu yerleşkesi içerisinde yer almaktadır. Genel olarak verilen dersler anayasa hukuku, medeni hukuk, Roma hukuku, ceza hukuku, borçlar hukuku, eşya hukuku, medeni usul hukuku, ticaret hukuku gibi derslerdir. dört yıllık hukuk fakültesi süresi boyunca herhangi bir zorunlu bir staj programı bulunmamaktadır. Fakat fakülteden mezun olduktan sonra altı ay adliyede ve altı ay bir avukat yanında olmak üzere bir yıl zorunlu staj süresi bulunmaktadır. Hukuk bölümü mezunları avukatlık, hakimlik, savcılık, noterlik, kaymakamlık, diplomatlık, hukuk müşavirliği veya akademisyenlik yapabilirler. Bölümü tercih etme sebebim ise ülkemizin adalet sistemine bir nebze katkıda bulunarak toplumsal düzen içerisinde hakkaniyeti tesis etmek, hak edenin hak ettiğine erişimini sağlayabilmek içindir. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni tercih etmemin sebebi ise olanakları ve imkanları gelişmiş büyük bir şehirde bulunması ile birlikte hukuk fakültesinin genç, kaliteli ve güçlü bir akademik kadroya sahip olmasıdır. Bölümümüz içerisinde en çok yararlandıklarım güzel ve kaliteli akademik kadromuz ile birlikte fakülte bünyesinde faaliyet gösteren öğrenci topluluklarının çalışmalarıdır. Mezuniyet sonrası hedefim bir yıllık zorunlu stajımı tamamladıktan sonra avukatlık ruhsatımı alıp kendi ofisimi açarak serbest avukatlık yapmak istiyorum. Kaliteli ve güzel bir eğitim almak isteyen adaylara gönül rahatlığıyla Necmettin Erbakan Üniversitesi Hukuk Fakültesini tavsiye edebilirim. Fakat hukuk bölümü oldukça zor ve karmaşık bir bölüm. Bu sebeple gerçekten adalet duygusu gelişmiş insanların tercih etmelerini tavsiye ederim. Bunun yanında analitik düşüncesi ve muhakeme yeteneği gelişmiş insanların bu fakültede daha kolaylıkla eğitim alabileceğini düşünmekteyim. Üniversite sınavına girecek olan tüm arkadaşlara başarılar dilerim. Herkesi Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Hukuk Fakültesine bekleriz. Necmettin Erbakan Üniversitesi, geleceğin.